Testosteron düşüklüğü ve testosteron düşüklüğü nasıl giderilir? Bugünkü konumuz bu arkadaşlar. Merhaba. Testosteron düşüklüğünün belirtileri: bir. Cinsel dürtüde azalma. iki. Ereksiyonda azalma. üç. Saçta dökülme. Yağ oranında artış. Düzenli olarak hep halsizlik, yorgunluk hissetme. Düzenli baş ağrıları, e, ruh halinde gitgeller, ruh halinde bozukluklar. E, bunun yanında hafızada olumsuz etkiler, unutkanlık ara ara, hani bu demans gibi değil ama genç yaşta veya orta yaşta ara ara unutkanlık. Bunlar testosteron düşüklüğünün belirtileridir. Her insanın belirli bir testosteron üretimi, belirli testosteron aralıkları vardır. Bu, bu aralıkların altına kötü beslenme de bunlara ek olarak sayılır. Bu söylediklerim varsa veyahut söylediklerimi yapıyorsa, yapmıyorsanız kalitesiz uyku, kötü uyu-, uyumak, e, testosteron düşüklüğüne neden olur. Testosteron seviyeniz yerlere iner. Nasıl düzeltebiliriz? Ona gelelim. E, bir. Çinko kullanımı testosteron oranlarının toparlanmasında yardımcı olur. Düzenli çinko kullanımı. iki. Düzenli magnezyum kullanımı. Z M A'lar var. Öneririm. Düzenli kullanımda testosteron seviyelerinizi düzeltir. E, D vitamini. Düzenli D vitamini kullanımı testosteron değerlerini toparlamaya yardımcı olur. Düzenli uyku. Minimum yedi, maksimum dokuz saat arasında uyku gerçekten dinlenmenizi ve testosteron oranlarınızın artmasına neden olur arkadaşlar. Ee, kaliteli yağlar. Gidip ayçiçek yağı ve işlenmiş yağları çok tüketiyorsanız maalesef testosteron oranlarınız düşer. Kaliteli yağlardan kastım zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı, e, badem yağı ve birçok kaliteli yağ tüketmeniz sizin testosteron oranlarınızı olumlu yönde etkiler. E, bunun yanında düzenli olarak ağırlık antrenmanı arkadaşlar. Düzenli ağırlık antrenmanı testosteron oranlarınızı hep bir hit seviyede tutar. Harekete geçen vücut, e, hem kaslarınızın gelişmesine hem de testosteron oranlarınızın yüksek olmasına ve böylece cinsel hayatınızın da daha aktif olmasına neden olur. Ee, bunun yanında düzenli protein tüketimi, vücudunuzun ihtiyacı olduğu kadar. Kilo çarpı bir nokta iki, bir nokta üç olarak hesaplanabilir. Çok çok protein almanız da sizi yağlandırır ama kilo çarpı bir nokta üç, bir nokta dört seviyesinde bir protein alımı vücudunuzu gerçekten testosteron seviyelerini etkiler arkadaşlar. Ee, bunun yanında zencefil. Düzenli zencefil tüketimi de testosteron seviyelerini okuduğum makalelerde üst seviyelere taşıdığı tespit edilmiştir. Ee, testosteron seviyeniz düşük seyrediyorsa ve bu söylediklerimi yaşıyorsanız toparlanması adına bu önerilerimi kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim. Unutmayın, sizin en büyük rakibiniz aynadaki haliniz.